Elçioğlu tabii ki tercih doğru. Canlı canlı devam ediyoruz. Standlarımıza devam ediyoruz. Titiz Plastik Türkiye'nin markası, olmazsa olmazı. Ve Elçioğlu fuarında olmazsa olmaz. Ve hemen fuar alanının girişinde maşallah Şerafettin Yaylası gibi yine fuarımızın CEO'sundayız. Hemen seni bir yine tanıyalım. Zaten tanıyoruz da bir de.
Eyvallah.
Sosyal medyada tanısın.
Merhabalar abi. Ben Kadir Yıldırım, Titiz Plastik sektörü demiştim zamanında.
Aynen doğru.
Bazen bana gülmüşlerdi o zaman sektör değil diye. Titiz Plastik bir sektördür. Yön veririz Allah'ın izniyle.
Değil mi? Doğru.
Her hafta yeni ürün demiştik, gülmüşlerdi.
Doğru.
Her ay diyelim. Her ay yeni bir ürün diyelim.
Yine yeni değil mi? Yeni yeni.
Yenilikçi firmayız her zamanki gibi biliyorsun abi bizleri.
Doğru.
Allah'a şükür İdris abi en başta olmak üzere gerçekten çok çok güzeldi. Yine bereketli geçti, güzel geçti.
Ya, gerçekten güzel geçti mi?
Gerçekten güzel geçti.
Vallahi bravo.
Vallahi da güzel geçti Mülayim abi.
Vallahi billahi. <laughs> Yemin et adama, yemin et.
<laughs> Kafamızdakinden gerçekten kat katıydı. Klişe oldu ama gerçekten çok çok güzel. Yine bereketli geçti.
İyi, Allah aşkına.
Çok teşekkürler ediyoruz.
Elçioğlu tercih doğru, farkımız tarzımız, İdris Baba baş tacımız.